Emin Pazarcı, Tehdit eden Türkiye. Biliyorsunuz biz yıllarca hep aynı sözleri dinledik. Lafla peynir gemileri yürütenleri gördük. İşkembe-i kübradan sallayanları izledik. Dinlerken hoşumuza giderdi elbette. Gururumuzu okşardı. Manevi dünyamıza ve hayallerimize katkıda bulunurdu ama hepsi bu kadar. Söyledik, konuştuk, atıp tuttuk fakat gerisi bir türlü gelmedi. Hani bir laf vardır, tehdidini ikaya muktedir olmak diye. İşte püf noktası buydu. Gönlümüzden geçiyor ama yapamıyorduk çünkü muktedir değildik. Neler söylenmedi ki? Terörün belini kırdık denildi, anarşinin canına okuduğumuz, çanına ot tıkadığımız söylendi, kürsüye çıkıp bütün sıkıntıları silip süpürdüğümüzü iddia edenlerle karşılaştık, hatta daha da ileri gidip terörün kafasını kırdık diyenlere bile rastladık. Sonuçsa ortada. Türkiye halen terörle mücadelesini sürdürüyor. Hem de öyle böyle değil. Büyük bir mücadele yaşanıyor. Bu da geçmişte sadece tehdit ettiğimizi ancak daha da ileri giderek gereğini yapamadığımızı gösteriyor. Biz bir dönemde Irak'ın toprak bütünlüğü diyorduk. Bunu kırmızı çizgimiz olarak gösteriyorduk. Irak'ın bölünmesine asla izin vermeyeceğimizi söyleyerek mangalda kül bırakmıyorduk. Sonra Irak fiilen bölündü. Kuzeyde bölgesel bir yönetim ortaya çıktı. Hiçbir engellemede bulunamadık, üstelik bunun tam tersini yaptık. Daha doğru bir ifadeyle bir yandan bas bas bağırdık, diğer yandan söylediklerimizin tersini yaptırdılar bize. Desteklediğimiz, bünyesine asker verdiğimiz çekiç güç, göz göre göre, göstere göstere Irak'ın bölünmesini sağladı. Biz de yardımcı olduk. Çünkü rahmetli Süleyman Demirel'in sık sık kullandığı ifadeyle tehdidimizi İK'ya muktedir değildik. Maalesef trajikomik bir durumdaydık. Çok konuşuyor, atıp tutuyor ancak milli menfaatlerimizi bile koruyamıyorduk. Bugünse söylüyor ve söylediğimizi de yapıyoruz. Vuracağız deyince vuruyoruz, izin vermeyiz dediğimizde de gerçekten izin vermiyoruz. Şaşkınlar çünkü hep tersi olmuş, hazmedemiyorlar çünkü sürekli konuşmuş, atıp tutmuş ancak sonunda hep teslim olmuşuz. Çünkü o zamanlar muktedir değildik. Tehdit ediyor ancak daha ileri adımlar atamıyorduk. Mesela yaşadığım bir olay var. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda sınırdan Başbakan Yardımcısı ve Hükümet Sözcüsü Yıldırım Aktuna'yla Yunanistan'a karayoluyla girerken otobüsten indirip böcek gibi ilaçladılar bizi. Yunanistan tarafından bile aşağılandık, buna rağmen sesimizi çıkaramadık, tepki gösteremedik. Bugünse devlet yetkilileriyle İngiltere gibi ülkelere gittiğimizde dahi pasaport kuyruğuna girmiyoruz. İşte böyle bir değişim var. Bu da kazandığımız güç ve muktedir olmakla ilgili. Farkındasınız, geçtiğimiz çarşamba günü Suriye'ye hava harekatı düzenledik. P Y D Y P G hedeflerini vurduk, iki yüze yakın zayiat verdik. Hem de Amerika'ya rağmen. Çünkü bu terörist gruplar bugün Amerika'nın müttefiki. Suriye'de birlikte hareket ediyorlar. Washington'ın taşeronluğunu yapıyorlar. Biz ise eski pısırık ve korkak tavrımızı terk ettik.
Arkasında Amerika'da olsa milli menfaatlerimizi tehdit edenlere kesinlikle taviz vermiyoruz. Bütün duvarları yıktık, eski alışkanlıkları alt üst ettik. Lafımız havada kalmıyor, bir değeri var artık. Önce uyarıyoruz, dinlemezlerse sonra da vuruyoruz. Görüyorum ki şaşkınlar. Yok olamaz diyorlar. Yıllardır oluşan Türkiye algısında bir yere oturtamıyorlar. Hazmedemiyorlar, kabullenemiyorlar. Bu yüzden bir defa daha deniyorlar. Olmuyor, yine vuruyoruz. Çünkü sadece tehdit eden Türkiye'den tehdidini İK'ya muktedir bir ülke noktasına geldik. Şimdi de Suriye'ye tanklarımızı soktuk, kararlılığımızı ortaya koyduk. P K K'nın uzantısı olan P Y D ve Y P G güçleri El Bab'a doğru hareketlenirse yine tepelerine bineceğiz. Bilmeyenlere hatırlatmak isterim. Biz hep yıllarca bu hayallerle yaşadık. Açın meclis zabıtlarını bakın. Bu konuda ne tartışmalar geçmiş. Muktedir Türkiye o dönemlerde ne büyük hayalmiş. Küçümseyen, burun kıvıran ve eleştirenlere bir çift laf etmek isterim. Bu ne büyük bir nimettir, nasıl bir gelişmedir? Hiç düşündünüz mü? Emin Pazarcı, Akşam.